Place where happiness begins. We gon' dance in my living room, slave to the way you move hurts when I'm leaving you.
Sürmeli gözlü, sarışındı. Oldu.
Ne zaman döndün?
Hafta başında.
Hafta başından beri burada mıydın?
Mahalle bıçkını da.
Hayatıma sebep olanı getir lele.
Biraz Brad Pitt'ten, biraz Beckham'dan, biraz Indiana Jones'tan aldı. Magazinde Kıvanç da sunar. Kıvanç Tatlıtuğ'un hızına yetişilmeyen imaj değişiklikleri Magazin D'de. Hem sempatik hem yakışıklıydı. Türkiye onu tanıdığında henüz on dokuzundaydı.
Hem sempatik hem yakışıklı, doğrusu çok mert bir delikanlı.
Kıvanç Tatlıtuğ bir yarışmaya katıldı. Hayatı değişti. Takvimler iki bin iki yılını gösteriyordu. Sırma saçlı, sürme gözlüydü. Sapsarışın bir delikanlıydı. Çok toydu.
Hey seni yerler yerler, seni ham yapar bu zilliler.
Saçlarını savuruyor, bazen örgülerle süslüyordu. Seneye de giyerim diyerek aldığı yanar dönerli takım elbiseleri vardı.
Sana kalbimi verdim gitti, al senin olsun tepe tepe kullan. Hadi durma gör beni der beni sev beni yakışıklı.
Gündelik hayatında aksine kemik gözlükleriyle kılık değiştirmiş bir süpermendi.
Nasıl bir düşmek bu böyle gözden, süpermen olsan toplayamazsın.
Türkiye onu öyle sevdi ve ilk ekran macerası Kanal D'nin izlenme rekorları kıran dizisi Gümüş, Mehmet rolünde çıktı karşımıza. Sırma saçlarını geriye doğru jöleliyor, kirli sakallarıyla çok can yakıyordu.
Sen benim için ölümü göze aldın.
Birini sevdiğinde canını verecek kadar sevmeyi senden öğrendim Gümüş.
Dizinin bir kısmında ilk denemelerine başladı, post bıyıklarını hayranlarına sergiledi. Bu kalemon imajının sinyallerini o günlerden verdi.
<laughs> Bu kalabalıkta panikten seni hastaneye falan yetiştiremeyiz şimdi. <laughs> Yine arabada doğrusun ona göre.
Vallahi beni bozmaz. Deneyimli adamım. Araba, iskemle. Yardımcı olurum karıma.
Ve bir Kanal D projesinde daha bu kez Menekşe'sinin Halil'i olarak karşımıza çıktığında bambaşka bir Kıvanç vardı.
Git oğlum. Git buradan. Menekşe'yi seviyorsan, yaşamasını istiyorsan git.
Bu hali başka karizmatik, başka güzeldi. Sırma saçlarına kıymıştı. Kirli sakalları artmıştı. Yüz hatları artık iyiden iyiye oturmuştu. O gözlerimizin önünde büyüyordu.
Menekşe? Menekşe dur. Menekşe.
Yok bir şey.
Menekşe.
Ve bir devre damga vuran Aşk-ı Memnu. Kıvanç bu kez Ziyagil Köşkü'nün yalı çapkınıydı.
Ne oldu?
Sürpriz!
Sürpriz!
Aşkım iyi ki doğdun.
Zengin bir gençti, her imkanı vardı. Bu rolü için hayli kilo aldı. Özlettiği saçlarını bir güzel uzattı. Behlül olarak kariyerinde zirve yaptı. Genç kızların gözdesi, jönlerin özdesi oldu.
Ne zaman döndün?
Hafta başında.
Hafta başından beri burada mıydın? İnanmıyorum, niye daha önce çağırmadın, aşk olsun.
Aşk olsun, evet.
Aşk-ı Memnu efsanesi devam ederken bir inat uğruna Bihter'i alt edebilmek için o çok değerli saçlarına bir günde kıydı. Çünkü Behlül kafasına koyduğunu yapardı.
Behlül saçını kesmiş.
Merhaba.
İyi akşamlar. Hafiflemişsin.
Öyle oldu. Çok hafifledim.
Bihter'in acı vedasındaysa bir sokak berduşuna dönmüş, saçı sakalı birbirine karışmış acılar içerisindeydi.
Hadi aşkım. Behlül, Behlül kaçar.
Ve sekiz efsanesi Ezel dizisindeki kısa rolünde bıçkın sokak çocuğunun hakkını verdi. Biraz kilo aldı, saçlarını neredeyse kazıttı. Psikopatların kralı oldu. İri kıyımdı. Görenler onu tanımakta zorlandı. sekiz rolünde Kıvanç yüreklere bu kez korku saldı.
Şimdi konuşmaya başladın. Ramiz ölecek. Durdurmak mı istiyorsun? Gücün yetiyorsa durdur.
Tam o dönemde Kuzey efsanesi başladı. Kuzey Güney dizisinde tam tamına on üç kilo verdi. Saçlarını kesti, sakallarını yok etti. Genç, hayatın kötülüklerinden habersiz ancak bir o kadar da şanssız bir delikanlı olarak ekranlara döndü.
Rangalar Boynuma taktım sensin.
Her defasında başkaydı. Ters köşelerin şahıydı. Yetmedi, bitmedi. Bir verem hastasını canlandırdığı Kelebeğin Rüyası filmi için yedi kilo daha verdi. Bildiğimiz Kıvanç'tan tam yirmi kilo gitmişti. Tanınmayacak haldeydi.
Benim kızımdan uzak durun. İyi olmaz sizin için.
Bin bir zahmetle ciğerlerinizi iyileştirmeye çalışıyoruz. Bir de başımıza kalp işi çıkarmayacaksın değil mi?
Kasları erimiş, adeta gözünün feri gitmişti. Kıvanç bu rolün hakkını verirken her imajın altından kalkabileceğini ele güne göstermişti.
Diyecekler ki arkamdan, o yalnız şiir yazardı. Yazık diyecek hatıra defterimi okuyan. Ne talihsiz adammış. İmanı gevremiş parasızlıktan.
Ve sıkı tutunun, hiç zorlanmadı. Eski kilosuna da kaslarına da dönmesi hiç vaktini almadı. Kurt Seyit olarak bu kez karşımıza efsane yakışıklılığı ve gür sakalları, ara boy kullandığı havalı dönem saçlarıyla çıktı.
Size niye Kurt Seyit diyorlar?
Çok ağlayan çocukların kurt ulumalarından korktukları için ağladıklarına inanılır. Ancak kurt ismini anıldıklarında bu korkularını yenebilirler.
O zaman çok ağlayan bir çocuktunuz.
Evet. Sesim bir süre sonra ağlamaktan kurt sesine dönüşürmüş zaten.
Güçlüydü. O bir askerdi. Ona Kurt Seyitlik çok yakışmıştı.
Hep sev beni. Aşkla, tutkuyla, nefretle, özlemle sev. Ben seni hep seveceğim. Hep seveceğim.
Zaman geçiyordu. Kıvanç Tatlıtuğ eş zamanlı reklam filmlerinde de boy gösteriyor, yakışıklılığıyla nefes kesmeye devam ediyordu. Cesur ve Güzel dizisinde bu kez karşımızda daha olgun, daha dolgun bir beyefendi vardı. Aslan yelesi saçları iyiden iyiye çehresini çevrelemişti. Avrupa'yı bir görünümü vardı. Giyim stili de ona göreydi. O çiftliğin asi yakışıklısıydı. Yakışıklı ormancısıydı.
Ya çocuk musun kardeşim? Sen dalga mı geçiyorsun benimle? Ben paramı ödemişim, tapumu almışım, satış olmuş bitmiş. Şimdi siz neyin davasından bahsediyorsunuz? Neyin yanlışından bahsediyorsunuz? Sizin bu yaptığınız yanlış. Buradan gider misiniz?
Hadi Be Oğlum filminde beyaz perdede boy gösterdi. Sene iki bin on sekizdi. Sahil kasabasının balıkçı yakışıklısı başrolündeydi. Bronz teni, atletik vücudu, dağınık saçları, kirli sakalı. Kıvanç yine yapacağını yapmıştı.
Keşke içeride bir yerde olduğunu bilsem. Keşke beni anlayabildiğini bilsem. Gülsene bir kere.
Ha? Hadi gül.
Ve belki de değişimlerinin en iddialısı, özüne sözüne döndüğü anlar. Aslen Adanalı Kıvanç göbeğini şişirdi, saçlarını savurdu, alnına düşürdü, pos bıyıklarını özgürlüğüne kavuşturdu. Sarı Saruhan Tatlıtuğ'un en iddialı imaj değişikliklerinden birine sebep oldu.
Ben küfür etmeyi bıraktım biliyor musun? Ama küfürsüzlük çok zor. Anlıyor musun beni? Anlıyorum. Bak ama sen tam bir... Bak.
Tüm bunlar olurken gündelik hayatta Tatlıtuğ eşi Başak Hanım'ın moda rüzgarını arkasına almış fırtınalar estiriyordu. Özel örgü kazakları, havalı şapkalarıyla dünya yakışıklılarına hem stili hem görünümüyle meydan okumaya başladı. Giydiği kazak, taktığı şapka yok sattı.
Fırtınalar koparsa kopsun, sürüklesin ikimizi.
Biraz Brad Pitt'ten aldı, biraz David Beckham'dan kattı. Kovboy şapkasıyla Indiana Jones'a rakip çıktı. Nefesler tutuldu, herkes ona hayran kaldı.
Aman bize nasip olur inşallah, boyuna da posuna da bin maşallah.
Pandemi döneminde yine uzattığı saçlarıyla pek mutlu gözüküyordu Tatlıtuğ. Saçlarını savuruyor, arada topluyor, şekilden şekile sokuyor, sosyal medyayı yakıp geçiyordu. Güzelleşmesini yaptı, yepyeni imajı ve yürek hoplatan stiliyle kasırga yarattı. O ne endam, ne bakış, ne alım, ne çalımdı öyle. Akıllar, fikirler gitti. Kıvanç yaylanmadan yürüdü, herkesten günah. Saçları, bağrı açık gömleği, beş tonlarındaki takımı, aksesuarlarıyla Hollywood yıldızlarını gölgede bırakacak karizmadaydı. Tek rakibi Brad Pitt'ti. Ancak o bizim gönlümüzde tekti, rakipsizdi. Bu rüzgarın peşinden yetmedi dedi, bir depremde sosyal medyada yarattı. Havalı gözlüklerini taktı, saçlarını tepesine topladı, yine moda dersi verdi. otuz yedi yaşındaki Kıvanç yıllandıkça güzelleştiğini, karizmasına karizma eklediğini kanıtladı. Dilimize yine bir türkü takıldı. Aman Adanalı, canım Adanalı.
Ağam Adanalı, paşam Adanalı, evde duramıyorum sana da danalı.